Merhaba korku severler. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Yaklaşık 2 yıl önce üniversite sınavına hazırlanırken gece geç saatlere kadar ders çalışıyorduk. Ailemle birlikte Adana'da eski bir apartmanda yaşıyorduk. Ev eskiydi ama yıllardır hiçbir gariplik yaşamamıştık. Ta ki o geceye kadar. Saat gece 2'ye yaklaşıyordu. Kitaplar önümde açıktı. Göz kapaklarım ağırlaşıyordu. Birkaç dakikalığına başımı masaya koyup dinlenmek istedim. Tam gözlerimi kapatmıştım ki o sesi duydum. Odamın köşesinden gelen derin ve hırıltılı bir ses. Bir an kulaklarımın bana oyun oynadığını sandım. Yorgundum, belki de kafamdan uyduruyordum. Ama sonra tekrar duydum. Kesik kesik, derin, uğursuz bir soluma sesi. Gözlerimi açtım ama başımı kaldırmaya cesaret edemedim. Odanın köşesine bakmamaya çalışarak yavaşça oturdum. O an içimde tarifsiz bir huzursuzluk vardı. Sanki biri beni izliyordu. Elime telefonumu aldım. Ekranın ışığıyla odayı aydınlattım. İlk başta hiçbir şey görmedim. Sonra gözüm odanın en karanlık köşesine kaydı. Orada bir gölge vardı. Ama bu herhangi bir gölge değildi. Karanlık, yoğun, şekilsiz bir kütle gibiydi. Odanın duvarına yapışmış, oraya ait olmayan bir şeydi. Nefesim kesildi. Gözlerimi kıpırıştırdım. Belki de göz yanılmasıdır diye düşündüm. Ama hayır, o gölge hareket ediyordu. Duvar boyunca kayarak ilerledi. Artık nefes alamıyordum. Vücudum kaskatı kesilmişti. Kaçmak istiyordum ama ayaklarım yerden kalkmıyordu. O gölge yavaşça tavana doğru süzüldü ve birden kayboldu. Kaldığım yerden soluksuz bakıyordum. O an bir şey fark ettim. Odamdaki duvar saatinin akrep ve yelkovanı tam gece 3'ü gösteriyordu. O geceden sonra her şey değişti. Uyurken sürekli birinin beni izlediğini hissediyordum. Geceleri gölgeler normalden daha koyu görünüyordu. Ama en kötüsü bazen uyumadan hemen önce hala o nefesi duyuyorum. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.